Aktel Spor severler, futbol severler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Fenerbahçe Giresunspor deplasmanında yara aldı. Kazanması gereken bir maçta daha Fenerbahçe puan kaybetti. Giresunspor 1, Fenerbahçe 1. Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin puanları eşitlendi. Fenerbahçe yine bugün ölüm kalım maçında tabiri caizse hayatını kaybetti diyebiliriz. Şampiyonluk umutlarına Fenerbahçe bir kez daha veda etti. İşte Fenerbahçe taraftarlarının en çok korktuğu şey yine başına geldi. Galatasaray puan kaybeder. Evet ama biz kazanır mıyız? Fenerbahçeli taraftarların hepsinin aklında bu soru işareti vardı. İşte bu soru işaretinin cevabını bugün bir kez daha Fenerbahçe taraftarı almış oldu. Maçı değerlendireceğiz. Fenerbahçe neden puan kaybı yaşadı? Neler yanlıştı? Jorge Jesus'un hataları nelerdi? Giresunspor nasıl futbol ortaya koydu? Maçın genel gidişatını değerlendireceğiz. Şimdi başlayalım. Öncelikle penaltı pozisyonuyla başlamak istiyorum. Penaltı pozisyonuna şunu söyleyeyim. Fenerbahçe 20. dakikada Batshuayi ile penaltıdan golü buldu. Ama penaltı bence penaltı ama penaltı öncesinde Samet'in yaptığı bir faul olduğu için VAR'dan pozisyonun dönmesi gerekiyordu. Faul verilmesi gerekiyordu. Penaltı kararı kesinlikle yanlış. Kesinlikle. Maçta tartışmalı en net pozisyon, maçın sonucuna tesir eden pozisyon penaltı pozisyonu kesinlikle penaltı değil. Kesinlikle. Çünkü öncesinde penaltı faul var. Samet rakip oyuncuyu çekiyor. Hakemin bunu görmesi lazım. Göremiyorsa VAR'dan hakemin uyarılması gerekiyordu. Hakemi uyarmadı VAR. Ve Fenerbahçe 20. dakikada bir şekilde öne geçti. Şimdi öncelikle maçı şu şekilde okumak istiyorum. Fenerbahçe'de Mert Hakan diye bir oyuncu var ki düşman başına böyle oyuncuya. Düşman başına. Takıma bir faydası yok. Zararı var. Hep hakemle uğraşıyor. Hep tribünlerle uğraşıyor. Saha içinde hiçbir icraatı var. İcraat sıfır. Çene maşallah yani. Vır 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 anca konuşuyor. Mahalledeki teyzeler Mert Hakan kadar konuşmuyor. Kaptanlık bazı bandını buraya takmış. Süs olsun diye takmış. Kardeşim süs olsun diye bir şey takmak istiyorsan bir sürü süslük eşyalar var 1 milyoncularda. Git al tak. Kaptanlık bazı bandı çocuk oyuncağı değil. Değil. Senin babanın da malı değil o kaptanlık bazı bandı. Ya takma o kaptanlık bazı bandını ya da ağzına fermuar çek, ayakların çalışsın, ağzın çalışmasın. Şimdi neden Mert Hakan'dan başladı? Tek sorumlu Mert Hakan mı? Değil ama şimdi en büyük sorumlu Mert Hakan'ı oynatan Jorge Jesus. Şimdi Fenerbahçe klasik düzeniyle çıkıyor. İleride Batshuayi, Valencia oynuyor.
Arda Güler oynuyor. Rossi oynuyor. Tamam. Orta sahada İsmail Yüksek oynuyor. Evet. İrfan Can'ın yokluğunda takımın en skorer orta sahası sonuç üretebilecek kim? Miha Zajc. Bugün Giresunspor ne yapacak? Ben maç öncesi söyledim. Giresunspor maçı uzun süre 0-0'a götürmeye çalışacak. Kapanacak. Uzun toplarla çıkacak ya da kısa paslarla çıkacak. Kontratak oynayacak. Başka bir çaresi yok. Puan almak zorunda Giresunspor. Nitekim öyle oldu. Maçın kilidi de duran toplardan çözülecek dedim. Penaltı ile gol geldi. Onun dışında maç çok kısır maçtı. Maçta hiç pozisyon yoktu. Maçın tadı tuzu yoktu. Zaten seyir zevki yüksek bir maç beklemiyordum ben. Kısır, ortada geçen, mücadele şeklinde geçen maç bekliyordum. Fenerbahçe bastıracak, Giresunspor savunacaktı. Maç öyle oldu ama penaltı işleri bozdu. Penaltı da bence penaltı değildi. Penaltı öncesinde faul vardı. Bir kez daha tekrar ettim. Şimdi sen bu tip kapalı savunmaları açmak için duran topları etkili kullanman lazım. Hadi Arda Güler var, etkili kullanıyor. Onun dışında ceza sahasına arkadan ekstra koşu yapacak, orayı karıştıracak bir oyuncu lazım. Bu Mert Hakan değil. Mert Hakan bunu yapamadı. Kim var kulübede? Zajc var. Niye Zajc kulübede de Mert Hakan sahada? Zajc oyuna girdi. Neleri yaptı? Hemen 63. dakikada Zajc. 3 kişiyi geçti. Sürpriz bir şekilde ceza sahasına girdi. Topu sürdü. 3 kişiyi eksiltti. Sol köşeye vurdu. Kaleci çıkardı. Fenerbahçe'nin gol dışında en net pozisyonu bu. Bu Zajc'ı niye 63 dakika kenarda beklettin Sayın Jorge Jesus? Zajc uzaktan şut atar mı? Atar. Kapalı savunmaları nasıl açarsın? Duran topla açarsın. Uzaktan şutla açarsın. Bek oyuncuların sağ bekin sol bekin çizgiye iner. Bölgeye sert top keser. Bu şekilde açabilirsin kapalı savunmaları. Bunu yapacak oyuncu kim? Uzaktan şut atar Miha Zajc. Ara pas atar. Sürpriz koşu yapar. Ceza sahasında kendini unutturur. Zajc bunları yapacakken hiçbir şey yapmayan, bir tek çenesi çalışan Mert Hakan'ı oynatırsan bu sonuç kaçınılmaz olur. Maç çok kötü bir maçtı. Tatsız tutsuz bir maçtı arkadaşlar. Yani bu maç adına çok konuşulacak bir şeyler yok. Maç sonunda da gerginlikler yaşandı. Bir de benim anlamadığım nokta. Kulübede Emre Mor diye bir oyuncu var. Şimdi Rossi nasıl bu kadar süre sahada kalıyor da Emre Mor hiçbir şekilde oyuna girmiyor? Benim aklım almıyor bunu. Jorge Jesus akıl tutulması mı yaşıyor bilmiyorum. Jorge Jesus yaşlandı, bunadı, Alzheimer mı oldu bunu da bilmiyorum. Emre Mor'u mu unuttu? Zamanında biliyorsunuz Mircea Lucescu demişti ki Oğuzhan Özyakup'u kadroya almayı unuttum demişti. Böyle bir fiyaskodan sonra bugün böyle bir fiyaskoda yaşamış olabiliriz. Maç sonunda Jesus'un açıklamalarını dinlemedim. Hemen yayına girdim. Ama gerçekten bugün Jesus Emre Mor'u unutmuş olabilir. Böyle bir açıklama gelirse de benim kulaklarımı çınlatabilirsiniz. Çünkü Giresunspor kapanıyor. Çok hücuma çıkmaya niyeti yok. Fenerbahçe savunması öne çıksın da savunma arkasına uzun top atalım, Bayıç'ı kaçıralım diyorlar. Başka niyetleri yok. Hal böyleyken sen dar alanda çalım atan, savunma oyuncularını eksilten, içeri kat eden, uzaktan sürpriz şutlar atan Zajc'la başlamadın hadi. Dar alanda etkili, geçemeyeceği savunma oyuncusu olmayan Emre Mor'u nasıl oyun almazsın ya? Ha bugün Jesus'un yaptığı en büyük doğru da şuydu. Bir ara 75'te falan Arda'nın tabelası kalktı. Allah'tan yanlışmış. Arda'yı oyundan çıkarmadı. 90 dakika sahada tuttu Jesus. Ben ne demiştim? Yangın olsa ilk İrfan Can Kahveci'yi kurtarır. Yangına da ilk Arda Güler'i atar. Tabiri caizse böyle yapar Jesus. Yangın oluyor ya, Arda önünde böyle yapar. İter Arda'yı yangına. İrfan Can'ı da böyle alır. Sarmalar böyle kurtarır. Pamukları sarar. Ama pamukları saracağın adam Arda Güler. Bugün bunu anlamışsın. İlk kez 90 dakika sahada tuttu Arda Güler'i. 10 dakikada uzatma. 100 dakika, 102 dakika sahada tuttu Arda Güler'i. Jorge Jesus'un bugün yaptığı en büyük ardı buydu. Çünkü Arda Güler 87'de free kick vurdu. Kaleci 90'dan çıkardı. Duran topların hepsini etkili kullandı. Crespo bir top kesti. Crespo topu dağlara taşlara attı son dakikalarda. Yani Fenerbahçe nasıl pozisyon buldu? Hep Arda Güler'in ayağından pozisyon buldu. Zajc'ın ayağından pozisyon vurdu. Pozisyon buldu. Zaten bulduğu pozisyon 2 tane 3 tane. 2 tanesi duran top, bir tanesi de Zajc'ın bireysel yeteneği, attığı golde penaltı. Sen böyle kritik deplasmanda 3 puana ihtiyacın var. Galatasaray Beşiktaş'a kaybetmiş. Karagümrük'te puan kaybetmiş. Şampiyon olmak istiyorsan bunu kazanacaksın. Bu sene Fenerbahçe hiçbir kazanması gereken maçı kazanamadı. Zaten bütün taraftarlar, Fenerbahçe taraftarları hiçbiri şampiyonluk hesapları yapmıyordu. Herkes nasıl diyeyim tedirgin yani. Galatasaray puan kaybetti de acaba biz kazanır mıyız? Kazanamazsınız. Haklısınız. Bu zihniyetle kazanamazsınız. Devre arasında Samet'i alırsan kazanamazsın. Beşiktaş niye kazanıyor şu an? Hep övüyoruz ya Şenol Güneş falan. Hayır, Şenol Güneş ne yapsın bir tek? Bu işin en büyük formülü kaliteli oyuncu. Sen devre arasında Aboubakar'ı alsaydın ya da Aboubakar ayarında bir oyuncu alsaydın. Atıyorum Aubameyang alsaydın tamam. Bu maçları kazanırdın zaten. Neden mi? Aboubakar dün Beşiktaş ilk yarıda sahada yoklar oynadı. Bugün Fenerbahçe'de sahada yoklar oynadı. Arda Güler de çok kötüydü maçın ilk yarısında. İlk kez Arda Güler'i bu kadar kötü gördüm. Giresunspor maçının, yani bu maçın ilk 45 dakikasında. Ama Arda Güler sonradan toparladı. Bir ara Batshuayi öyle bir top attı ki ayağının içiyle arka direğe savunma araya girdi. Yani oyun repertuarında, yani kafasında oyunu yaşıyor, düşünüyor. Savunma arkasına toplar atıyor, değişik işler yapıyor Arda Güler. Fenerbahçe bir de bunun santrafor olanını alacaktı. Yani Aboubakar tarzı. Aboubakar'ı hadi alamadın. Aubameyang alacaktın.
Atıyorum Cavani'yi alacaktın. 7,5 milyon euro Oosterwolde'yi aldın kulübede. Tamam mı? Koyduk cebe. Samet'i aldın. 2,5-3'e 10 milyon euro. 10 milyon euroya bir tane santrafor alsan şu an şampiyondun. İşte zihniyet yanlış. Fenerbahçe'de şampiyonluk zihniyeti yok. Balık baştan kokar. Balık Sayın Ali Koç'tan kokmuş. Maalesef ki balık bozulmuş. Kimse kusura bakmasın. Ya yazık günah ya. Yazık günah. Her hafta Fenerbahçe taraftarı umutlanıyor. Bir sonraki hafta hevesleri kursağında kalıyor. Ben bu maçı teknik taktik olarak nasıl açıklayayım? Açıkladık. Sabaha kadar konuşsak ne olacak? Jorge Jesus da hayal satıyor. Jorge Jesus'un da en büyük hatası. Bu maçtan bağımsız her şey. Kadro planlaması yanlış. Abuk subuk Bruma'yı aldırdılar. Bunu hep söyledim ben. Ben niye bu kadar rahatım şu an? Niye bu kadar rahat konuşuyorum? Çünkü bunların hepsini önceden söyledim ben. Kadro kalitesi yetmez dedim Fenerbahçe'nin. Beşiktaş'ın da kadro kalitesi yetmiyordu. Weghorst gitti, Aboubakar geldi. Beşiktaş'ın oyunu değişti. Oyun da değişmedi Beşiktaş'ta. Beşiktaş 5-6 hafta kötü giderken kazandı. Aboubakar'ın bireysel çabalarıyla kazandı. Sonra ne oldu? Fenerbahçe'de olmayan hava Beşiktaş'a geldi. Havayı kim getirdi? Devre arasında yaptığın Aboubakar getirdi. Bir gün ne oluyor? Aboubakar gidiyor rakip oyuncuyla takışıyor. Yeri geliyor 3-4 kişiyi geçiyor. Uzağa çakıyor. Böyle enteresan bir karakter. Bireysel yetenekleri üst düzey. Yani Beşiktaş taraftarına hava getirdi. Cenk'le ikisi bir gol sevinci yapıyor. Taraftar bunun için sahaya gidiyor. Yetenekli oyuncu için. Beşiktaş kazanıyor. Aboubakar şov yapıyor. Beşiktaş'ın şampiyon hocası Şenol Güneş var. Kötü oynarken kazanıyor ve hava geliyor Beşiktaş'a. Fenerbahçe'de böyle bir yıldız transfer yapsaydı, bir şekilde kötü oynarken kazansaydı hava otomatikmen gelecekti. Fenerbahçe'de hava yok. Sorumluluk alan oyuncu yok. Bugün Arda Güler dışında top ayağına alan oyuncu yok. Kaptan yok mu bizim? Komutan. Çakma komutan. Çakma komutan buraya takmış pazı bandı. Fermuar yok ağzında. Bıdı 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 konuşuyor. Mert Hakan'a birisi spiker ya da futbol yorumcusu olmadığını hatırlatsın. Ya da amigo olmadığını hatırlatsın. Fenerbahçe'nin futbolcusu ve kaptanı olduğunu hatırlatsın. Biri buna. Biri buna demeyelim. Saygısızlık olur. Özür diliyorum. Biri Mert Hakan'a. Sayın Mert Hakan'a, Fenerbahçe'nin 8 numarası Mert Hakan'a bunu hatırlatmazsa Fenerbahçe daha çok üzülür. Taraftar daha çok üzülür. Sene sonu da Fenerbahçe'de olmaması gereken oyuncular Fenerbahçe'de olursa daha 8 yıl değil bir 18 yıl daha şampiyonluk gelmez. Ali Koç hep aynı hataları tekrarlayıp duruyor, tekrarlayıp duruyor. Nereye kadar bu hataları tekrarlayacak bilmiyorum. Şimdi haftaya Trabzon maçı var evinde. Şimdi bu taraftar stada ne için gelecek?
3 puan için mi gelecek? Hayır. Seni protesto etmek için, Jesus'u, oyuncuları protesto etmek için gelecek. Protesto. Protesto taraftarın en doğal hakkı değil mi? En doğal hakkı. Adam cebinden para veriyor. Şimdi bir tane atıyorum. Bir tane 40 yaşında adam, iki tane çocuğu var, maça gitti. Bilet, en uygun bilet ne kadar? 200 lira. 3 tane bilet aldı, çocukları da 600. Yemek, içme 2000 lira gitti bir günde. Cebinden kıstı. Bir de geldi Fenerium'dan bir iki çocuğuna ufak ürün aldı. 2500. 2-2,5 bin lira para çıktı cebinden. Yazık değil mi? Asgari ücretle çalışıyor ülkenin yarısı. Yazık değil mi? Takımı desteklemeye geliyorlar oraya. Benim bir arkadaşım var ya. İşten izin alıyor. Fener'in maçı pazartesi günü olsa bile. İşten izin alıyor saat 2'de 3'te. Kadıköy'e geliyor ya desteklemeye seni. O gün de maaşı kesiliyor. Parası kesiliyor. Parası kesiliyor. Adamın para umurunda değil. Fenerbahçe önemli diyor. Biraz da bu mantıksız bir hareket ama adam bunu yapıyor. Sevgisinden yapıyor. Ama siz onların böyle yapan taraftarın sevgisine layık mısınız? Gram layık değilsiniz. Yani Fenerbahçe'de bir şeylerin değişmesi lazım. Çok net söylüyorum. Maçta Jesus'un hataları da vardı. Yanlışları da vardı. Zajc'la niye başlamadı eleştiririm. Arda Güler'i 90 dakika tutması doğruydu. Hakemin verdiği penaltı kararı yanlıştı. Ama bunların ışığında devre arası transferi yanlıştı. Sezon planlamasındaki kadro planlaması yanlıştı. Brumalar nerede? Bruma yok piyasada. Bruma'ya o kadar para verdin. Bruma yok piyasada. Yani velhasıl kelam Fenerbahçe iyi yönetilmiyor. Başkan tarafından, Ali Koç tarafından iyi yönetilmiyor. Jorge Jesus'un kadro planlamasında büyük hatalar yaptığını görüyoruz. Vasat 11'e 12 tane oyuncuyu doldurdu. Şimdi arkadaşlar en ünlü baklava markası kim? Misal atıyorum. İsim vermeyeceğim. Çok ünlü bir baklava markası var. Tamam mı? Bir baklavanın kilosu ne kadar? Atıyorum 250 lira. Şöbiyet'in kilosu. Attım. Bir de başka bir baklava firması var. Onun çakması. O da 150 lira. Sen gidip 150 lira o baklavadan 2 kilo aldın diyelim. 300 lira verdin. Yediğin baklavadan hiçbir şey anlamadın. Ağzının tadını bozdu. Onu alacağına 50 lira eksik verip 1 kilo güzel markanın baklavasından alsan ne olacaktı? O baklavanın tadı damağında kalacaktı. Her şeyin kalitelisi makbuldür. Kalitesiz olan bir şeye yönelmeyeceksin. Kaliteliye yöneleceksin. Çünkü aynıya geliyor. Oosterwolde 7,5 milyon euro, Samet 2,5 milyon euro, 10 milyon euro. İkisi Boş transfer 10 milyon euro çöpe gitti. O 10 milyon euroya bir tane kaliteli yıldız santrafor alsaydın şu an şampiyondun. Benim diyeceklerim bu kadar. Fenerbahçeli kardeşlerime geçmiş olsun diyorum. Üzülmeyin. Bu zihniyet böyle devam ettiği sürece hiçbir şey değişmez. Alışın. Zaten alıştığınızda sahada mücadele etmeyen, ya Beşiktaş Galatasaray'ı yenmiş, herkes havaya uçuyor. Niye havaya uçuyorsunuz ki? Galatasaray zaten puan kaybeder. Siz kazanamazsınız. Problem orada. Beşiktaş geldi sizi yakaladı. Bir de benim burnuma şöyle bir koku geliyor arkadaşlar. Galatasaray yarın Başakşehir'i yener yenmez bilmiyorum. Ben geçen gün teknik yorum yaptım. Dinleyebilirsiniz. O ayrı bir şey. Ama burnuma şöyle bir koku geliyor. Beşiktaş'ın şampiyonluğuna ben de dahil hepimiz mucize olarak bakıyoruz. Ama Beşiktaş bir hava yakaladı. Eğer şayet Galatasaray yarın Başakşehir'e puan kaybederse Beşiktaş bu havayla birlikte çoğu maçı, önündeki maçları kazanır. Mucize olur gibi geliyor bana. Çünkü çok sürprizlerle dolu bir yıl. Dünya Kupası oldu. İlk kez Kasım ayında Dünya Kupası oldu. Onun dışında maalesef ki üzücü bir deprem oldu. 2 ay lig oynanmadı tekrar. Lige çok ara verildi. 2023 yılı. Cumhuriyet'in yılı. 100. yılı. Ve her takım Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyon olmak istiyor. Beşiktaş'ın camiasında şampiyonluğun şeysi konuşulmuyordu, güvenilmiyordu. Şimdi şampiyonluk Beşiktaş'ta da konuşulmaya başlandı. Ve her şey Beşiktaş'ın istediği gibi gidiyor şu an. Ve Beşiktaş geriden de geliyor. Umutları yoktu. Rahat biraz da. Fenerbahçe puan kaybetti. Yarın Galatasaray'da puan kaybederse Beşiktaş camiası iyice umutlanacak. Tıpkı Selçuk İnan'ın Euro 2006'da bizim çok az şansımız vardı. Selçuk frikikten gol attı. İzlanda galiba orada İslam Bek diye bir oyuncu gol attı. Yani olmayacak şeyler olmuştu o zaman. Beşiktaş'ın şampiyonu olması için de olmayacak şeylerin olması lazım. Ama bu konjektürde de olabilir. Çünkü çok tuhaf bir sezon geçiriyoruz. Tuhaf sezon. Yani aklımdan şu da geçmiyor yani. Bir sürü ihtimal, olmayacak ihtimal gerçekleşip Beşiktaş da önündeki bütün maçı kazanırsa, maçları kazanırsa neden şampiyon olmasın? Bu da ihtimal dahilinde. Beşiktaş taraftarları da artık umutlandı. Ki yarın Galatasaray kazanır mı? Galatasaray benim dediklerimi yaparsa yarın fark atar Başakşehir'e, kazanır. Ama Mertens, Oliveira yani orta sahada dirençsiz, mücadele etmeyen oyuncularla oynarsa Galatasaray yarın yanılır. Okan Hoca yarın doğruları yaparsa, Mitsu'yu orta sahaya eklerse, Zaniolo'yu koyarsa artık, Dubois'u başlatırsa Galatasaray yarın kazanır. Bunları yapmazsa Galatasaray ve mücadele de etmezse, benim yıldızlarım var, mücadele etmeden de kazanırım derse Galatasaray yanılır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Aktel Spor'a abone olmayı, videonun altına like atmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.